Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. ÖSYM tarzı sorularımızla devam ediyoruz. Birinci soruya bakalım. 2 üzeri A 30, 3 üzeri B 50, 5 üzeri C 60 olarak verilmiş ve bunları sıralayın demiş arkadaşlar. Şimdi biz neyi biliyoruz? 2 üzeri 5'in 32 olduğunu, 2 üzeri 6'nın 64 olduğunu biliyoruz. O zaman 2 üzeri A ifadesi bu iki ifade arasında olacak. Tabanlar eşit. Üstler arasındaki eşitsizlik 5 küçük a küçük 6 olacak. Buraya bakalım. Arkadaşlar 3 üzeri 3 27'dir. 3 üzeri 4 81'dir. 3 üzeri b 50 arkadaşlar. Bu arada olacak. O zaman b dediğimiz ifade 3 ile 4 arasındadır. Şimdi buna bakalım. 5 üzeri 2 25'tir. 5 üzeri 3 125'tir. 60 ise bu aralıktadır. 5 üzeri c şeklinde yazarız. 2 küçük c küçük 3 olacak. Peki en küçük hangisi olur bu durumda? 2 ile 3 arasında olduğu için C olacak. Sonra B olacak ve A olacak. Cevabımız C'dir. 8 üzeri 2n artı 1 sayısı 4 üzeri 3n eksi 1 sayısının kaç katıdır? Yani bize diyor ki bunları oranla. 8 üzeri 2n artı 1 bölü 4 üzeri 3n eksi 1. 8 2 üzeri 3'tür. Hemen yazıyorum. 4 de 2 üzeri 2'dir. Burada kuvvetleri çarpıyorum. 2 üzeri 6n artı 3, 2 üzeri 6n eksi 2. Tabanlar aynı olduğundan kuvvetlerin farkını alıyorum. 6n artı 3 eksi 6n eksi 2'den 2 üzeri 5 gelir. O da bize 32'yi verir. X üzeri a artı b işlemi bu şekilde gösteriliyormuş. Bu modelden faydalanılarak denklem veriliyor. İşleminin sonucu nedir demiş. A'yı bulmamız lazım. Arkadaşlar 15 tabandır. 15 üzeri a artı 2 yazarız, eşittir. 3 üzeri a artı 5 olur. Burada 15 üzeri a çarpı 15'in karesi yazarız. Burada da 3 üzeri a çarpı 3 üzeri 5 şeklinde yazarız. 15 üzeri a 3 üzeri a çarpı 5 üzeri a eşittir. Hemen yazıyorum onu. Sonra 15'in karesi eşittir 3 üzeri a çarpı 3 üzeri 5 olur. 3 üzeri a'lar birbirini götürür. 5 üzeri a ifadesi 3 üzeri 5 bölü 15'in karesine eşit olur. Bunu bu şekilde bırakıyorum şimdilik arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. Burası ise başka renkle yazalım. 5 üzeri 1 artı a olacaktır. Yani 5 çarpı 5 üzeri a demektir. 5 üzeri a yerine bu ifadeyi yazacağız. 3 üzeri 5 bölü 15'in karesi şeklinde.
Burayı birazcık düzenleyelim. 5 çarpı 3'ün karesi çarpı 3'ün küpü 27'dir. Bölü. Burası da 3'ün karesi çarpı 5'in karesine eşittir. 3'ün kareleri birbirini götürür. 5'e böl 1, 5'e böl 1 tanesi gitti. 27 bölü 5 cevabımız olur. İşleminin sonucu nedir demiş. Paydalarını eşitleyebiliriz. Kök 3 eksi 1. Burada da kök 3 artı 1 ile çarpmamız gerekir. Kök 3 eksi 1 ile kök 3 eksi 1'i çarptığımda arkadaşlar önce yazalım. Yazalım. Ondan sonra dağıtalım. Bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi artı. Sonra kök 3 artı 1 çarpı kök 3 artı 1 diyoruz. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi oluyor. Bakın arkadaşlar böyle çarptım 3 geldi. Sonra eksi kök 3, eksi kök 3 daha, eksi 2 kök 3 geldi. Buradan da artı 1 geldi. Artı 3 geldi. Artı kök 3, artı kök 3 daha 2 kök 3 oldu. Sonra 1 ile 1'i çarpıyorum. Artı 1 geldi. Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden 3 eksi 1 olur ve 2 olur. Burada 2 kök 3'ler birbirini götürdü. 4 artı 4'ten 8 olur. 8 bölü 2'den cevabımız 4'tür. Şekilde 3 çubuğun uzunlukları verilmiştir. Bu 3 çubuk uç uca eklenirse toplam uzunluk kaç santimetre olur? Üçünü toplayacağız. Peki kök 18 nedir? 9 çarpı 2'dir. Burası 3 kök 2 olur. 50 ise 25 çarpı 2'dir. 5 kök 2 olur. 72 ise 36 çarpı 2'dir. 6 kök 2 olur. Bu 3 ifadeyi topluyorum arkadaşlar. 8 artı 6'dan 14 kök 2 olur. Olduğuna göre kare ile dairenin çarpımı nedir demiş. Hemen kareyi bulalım. Kare burada 3 üzeri eksi 2 bölü 3 üzeri eksi 7 eşittir. Yani 3 üzeri eksi 2 eksi eksi 7'den 3 üzeri eksi 2 artı 7 buradan 3 üzeri 5 eşit olur. Daire ise arkadaşlar 3 üzeri eksi 4 çarpı 3 üzeri 5'ten 3 üzeri eksi 4 artı 5 buradan da 3 üzeri 1 gelir. Karemiz 3 üzeri 5. Dairemiz 3 üzeri 1. 5 artı 1'den 3 üzeri 6 olur. Gelelim 7'ye. Olduğuna göre m çarpı n nedir demiş. Arkadaşlar 128 2 üzeri 7'ye eşittir. Bakın tabanlar eşit. O zaman kuvvetler eşit olmalıdır. 2m eksi n 7'ye eşit olur. Burada da tabanlar eşit. O zaman kuvvetler eşit olmalıdır. M artı 2n eşittir 1 olur. Yukarıdaki ifadeyi 2 ile genişleteceğim.
Ve toplayacağım. 4m artı m'den 5m olur. Eksi 2n artı 2n birbirini götürür. 14 artı 1'den 15 olur. M'miz 3 gelir. Burada m yerine 3 yazıyorum. 2n eksi 2'dir. N'miz eksi 1 olur. 3 çarpı eksi 1'den cevabımız eksi 3'tür. Gelelim 8'e. İşleminin sonucu nedir demiş arkadaşlar. Şimdi bunu birazcık düzenleyebiliriz. Nasıl? Arkadaşlar 3 üzeri a eksi b'ye k diyebiliriz. O zaman burada 3 üzeri b eksi a ifadesi 3 üzeri eksi a eksi b olacak. Yani 1 bölü 3 üzeri a eksi b olacak. Bu ifade 1 bölü k'ya eşit olacak. Şimdi 2 bölü k artı 1 artı 2 bölü 1 bölü k artı 1 geldi. Burayı düzenleyeceğiz arkadaşlar. 2 bölü k artı 1 artı 2 bölü 1 artı k bölü k geldi. Sonra 2 bölü k artı 1 ters çevirip çarptığımda 2k bölü 1 artı k geldi. Paydalar eşit. Yukarıyı iki parantezine alıyorum ve bunlar sadeleşiyor. Cevabımız 2 oluyor. 9'a bakalım, işleminin sonucu nedir demiş. Kök 27 3 kök 3'tür. 3 kök 3'ten kök 3'ü çıkardığımızda 2 kök 3 olur. Yukarıda 6 var, onun karekökü arkadaşlar. Burası 3 bölü kök 3 olur sadeleştirdiğimizde. Paydasını rasyonel yapmaya çalışalım. 3 kök 3 bölü 3'ün karekökü olur. Bunlar sadeleşir ve ifade buna dönüştü. Böyle bir durumda arkadaşlar, bakın kökün dereceleri 2 ya. Kökün derecelerini çarpıyorum. 2 kere 2 4 olur. İşte cevabımız. Özelliğimiz şu şekilde. İç içe geçmiş ifadeleri hatırlayalım. Bunu tek köklü ifade şeklinde yazacaksam kökün derecelerini çarpıyoruz. O zaman A çarpı B çarpı C olur arkadaşlar. Aşağıda modellenen kök alma, A girişinden atılan sayıları B çıkışından karekökünü alarak mavi kaba, C çıkışından küp kökünü alarak sarı kaba atmaktadır. Yani arkadaşlar buradaki sayı burada kök A olarak dışarı çıkacak. Burada da küp kök içinde A olacakmış. Buna göre C kümesinin tüm elemanları bu makineye atıldığında mavi ve sarı kapta bulunan ortak elemanların kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar buraya atılan sayılar tam kare olsun ki karekökünü alabilelim. Peki buradaki tam kareler hangileri? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81, 10'un karesi 100 olacaktır. Buradaki sayılar buraya atıldığında karekökünü tam alabiliyoruz. Peki bu sayıların karekökü nedir? 1, 2, 3 nokta nokta 10'a kadar gelmekte. Aynı şekilde Küp kökün dışına tam çıkacak sayılarımızı tespit edelim. Buradaki sayılardan mesela 1'in küpü 1'dir, 2'nin küpü 8'dir, 3'ün küpü 27'dir, 4'ün küpü 64'tür, 5'in küpü 125'tir. 125 sayısı bu aralıkta olmadığı için almıyorum arkadaşlar. İşte buradaki sayılar buraya atıldığında küp kök dışına tam olarak çıkacaktır. O zaman çıkmış hallerini yazalım. Bu sayılar buraya atıldı. Küp kök içinde 1, küp kök içinde 8, küp kök içinde 27 gibi düşüneceğiz. Sayılarımız 1, 2, 3, 4 olacak. Peki bu kaplardaki ortak elemanlar nelerdir? 1, 2, 3, 4 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. İşleminin sonucu nedir demiş. Öncelikle şurayı yapmaya çalışalım. Kök 3'te kök 3'ü çarptık 3. 3'ten 1 çıkardık 2. Burası bize 2 bölü kök 3'ü verdi. Şimdi düzenliyorum. 2 çarpı ters çevirip çarpıyorum. Bunlar gitti. Kök 3 artı kök 3'ten cevap 2 kök 3 oldu. Ve gelelim testimizin son sorusuna. Aşağıda her birinin gram cinsinden kütlesi verilen farklı tipte 3 ağırlık ve eşit kollu bir terazi verilmiştir. Bu terazinin kefelerine bu ağırlıkları aşağıdakilerden hangileri gibi yerleştirilirse terazi dengede kalır demiş. Şimdi arkadaşlar şu ağırlıkları biraz düzenleyelim. 12 4 ile 3'ün çarpımıdır. Burası 2 kök 3 oldu. Daire gördüğüm yere 2 kök 3 yazalım. Burada 4 tane var. 4 çarpı 2 kök 3'ten 8 kök 3 olur. 2 tane var. 2 çarpı 2 kök 3'ten 4 kök 3 olur. Şurada da 2 tane var. 2 çarpı 2 kök 3'ten 4 kök 3 olur. Gelelim buraya. 9 çarpı 3'tür arkadaşlar. Yani 3 kök 3 olur. Bu ağırlık 3 kök 3'müş. 3 tane var. 3 çarpı 3 kök 3'ten 9 kök 3 olur. Şuraya 3 kök 3 yazalım. Buraya da 3 kök 3 yazalım. Bu ise 25 çarpı 3'tür. Yani 5 kök 3 olur. Bunu gördüğümüz yere 5 kök 3 yazalım arkadaşlar. Şimdi hesaplayalım. 2 kök 3 ile 3 kök 3'ü topladığımda 5 kök 3 oldu. Diğer kefede 5 kök 3 var. Demek ki dengede olacak. 1 dengede kalıyor arkadaşlar. 2'ye baktığımda sol kefede 9 kök 3 var. Sağ kefede de 4 kök 3 artı 5 kök 3'ten 9 kök 3 var. Bu da dengede. 2 olmayanı silelim. 3'e bakalım. Burada 8 kök 3 var. Burada da 3 kök 3 artı 5 kök 3'ten 8 kök 3 var. Eşit olduğu için dengede olur. Bunu da sildik. Bu şekilde cevap Denizli geldi. Hemen 4'e bakalım. Toplamı bize 4 kök 3 artı 3 kök 3'ten 7 kök 3'ü veriyor. Sağ tarafta da 5 kök 3 var. Böyle dengede olmaz. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Böylelikle testimizi tamamladık. Diğer ÖSYM tarzı sorularla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hız Yayınları.